Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynuyoruz. Yanımda Ömer abiyle Ar- Aral var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi.
Oha!
Evet. Yes sir.
Kedi bir şeyler yapıyor. Aha, füze makinesi gözüktü.
Yüzü kaldırıyor.
Harbi. Dur sesleri açayım. Aa, sildi. Yeni bir makine getirdi onun yerine.
Yes.
Crafting makinesi.
Semi Spider yazıyor sağda.
Çok güzel. Bir dakika, makineye bakıyorum. Bandito Axelito La kar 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 Combination mı? İki tane kar kar kır kır. İki tane La Grande. Ömer, farkındaysam e, craftlar yenilendi ve e, admin Lucky yok da kadın orkaleri orkala va- var.
Oo, Adın Lucky Block geldi.
Göre, gördün mü? Satayım şunları.
Oo, bir sürü Adın Lucky Block geliyor.
Dur, satıyorum satıyorum satıyorum. Bir şey, birkaç bir şey. Bu arada kadın orkaleri yani gördün mü?
Adın Lucky Block geliyor.
E, craft makinesindeki kadın orkalero'yu. Bildiğin kadın orkalero.
Nasıl? Adın Okalelo.
Evet.
Yapmak istiyor musun?
Yok, yapamam. İki tane orkalero orkala lazım. Bir tane tralalita tralala, bir de Espresso Signora.
Ben Lucky Block'tayım aç.
Çok garip duruyor sence? Yani aslında garip değil.
Bilmiyorum.
Tralalelo'nun kız hali gibi.
Of kötü. Yok. Grande Komşu ne çıkıyordu?
Hadi ben bu üç tane admin Lucky Block'u şimdi açacağım.
Roblox.
Aha. Gene başladı.
Ben Adın Lucky Block açtım hiçbir şey.
Ömer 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 klon makinesini dediğim gibi koymayı unutma. En sona koymayı unutma.
Dediğin gibi ne?
Aha, açtım. Hadi bakmayacağım.
Onu yaptım ki ben ya.
Hadi bakmayacağım. En son La Grande'yi gördüm. İnşallah La Grande çıkmıştır. Ya Carlo! Yeter, ben bu Carlo'dan ciddi ciddi nefret ediyorum.
Ne,
Bu nasıl tip ya? Ayakları var.
ne çıktı?
Şu en sevmediğimiz Carlo var ya, o çıktı. Bir de top çıktı.
Ee, içecek adam mı?
İşte evet. Ben onu hiç sevmiyorum bu arada.
İşte bana iki defa çıktı karnım.
Çok kötü ya Carlo. Ben hiç sevmiyorum Carlo'yu.
Ben, ben de işte
Ya Pakramat Mamat bence çok daha güzel duruyor, böyle, böyle dans ediyor.
katlamak bana mama. Ne söyleyeyim?
Ne oluyor?
Ne?
Bir şey spawn oluyor. Ömer, bir şey spawn oluyor Ömer.
Bu,
O Gatatina Nainino.
evet.
Nyan Cat spawn oldu. Çok güzel bir spawn animasyonu vardı. Ben bayıldım.
O yengeç şurada.
Aha.
Yengeç ama kötü ya.
Hayır, bunu al. Bunu craft'ta kullanabiliyoruz galiba.
Gerçekten mi?
Evet. Aldım ben.
Nasıl?
Kaç tane yerim kalmış?
Bakacağım.
bir, iki, üç, dört, beş tane.
Neyde kullanabiliyoruz?
Satarım, altı olur. Hatta yedi, sekiz de olabilir.
Patatino'yu kullanamıyoruz.
Hayır, on, sonradan kullanabileceğiz de. Aha, Semi Spider'in kendisi geldi. Ama
Patatino'yu ben almayacağım ya.
ama küçük semi yapabiliriz.
Buraya Katatino'yu da neyi kullanabiliyoruz?
Küçük semi yapabiliriz alırsan.
Şimdi gücü ya kötü kötü.
Kötü mü?
Patatino'yu ben almak istemiyorum ya.
Tamam almayalım. Şu bu arada arada bir ne olur ne olmaz e, klonunu koymak lazım.
Ben başka bir şey mi falan yapacağım? Kerkura, kerkur kerkura otur yapacağım ben.
Ya oğlum.
Yani şöyle yapacağım.
Aha bende bug'a girmiş yüzde doksan dokuzda.
O kerkur ker iki tane kerkur alacağım. Bir tane e, bir de bir de anladım. Bizim çıkartamadığımız çıkartamadığımız şeyi alacağım.
Çok değişik petler geldi.
Bu arada şanslı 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 ağaçlar gelirse ne oluyor söyleyeyim mi?
Ne oluyor? Ağaçları alabiliyoruz.
Ba evet.
Aa, ben
Yeni update gel yeni yeni şey gelmedi.
küçük ağaç var. Küçük ağacı alamıyorum ama.
Yeni update gelmedi.
Yeni update mi? Geldi ya makina. Semih'in base'i mi geldi gene? Bunun...
Dur dur o değil o değil. Yeni yeni etkinlikler gelmedi.
Ee, yani. Aha tipe bak, bu çok tatlı. Ben bunun normali var mıydı bende? Alıyorum bunu indeks için. Çünkü bulut rutlusu bana bir şey geldi, o tatlı duruyor.
Ne tatlı?
Pong çalıyor arkada.
Patatino Leynino mu?
Allah. Vururlar.
Düşünsene. Patatino Leynino'dan başka bir şey çıkıyormuş.
Ben değişik olur. Ben bunu şimdi satacağım.
Aa Erinç.
Efendim.
Erinç dur ben sakız çiğniyorum.
<laughs>
Bana Eptosino verdiler.
Ne? Bana da gelmiştir. Evet. Bana da Espresso Signora spamlamışlar. Çok güzel bir event oluyor şu anda.
Kötü ama. Lucky Block.
Oha, Taco Lucky Block.
İşte.
Alabiliyor muyum? Aldım aldım.
Ben duruyorum önünde.
Aa, Semin bize Galaxy Spinler verdi. Ben hızlıca açıyorum bunları. Dur, hızlandırılmış. Bir çıkmadı çıkmadı. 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 Aha, iki dakikaya makine değişiyor. Hadi bir anda iki tane o din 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 geliyormuş. sekiz x luck mı? Ömer.
Evet, sekiz x luck spamladı.
Yeni mi?
Aşağı bak. Alabiliyor muyum bir şey?
Oo.
Evet, yerim yok. Alamıyorum. Cappuccino.
Evet, bence her şeyi al.
Deneyeceğim almayı da. Makine bu arada çok güzel duruyor. Ben çok beğendim. Şöyle bir yakından inceleyelim arkadaşlar. Arkasında bir duman tutma yeri var.
Kesinlikle.
Buradan şey geliyor.
Elenç kurtuldum, bir dakika ben geliyorum.
Tamam, burada da olduğunda craftları, craftların spawnlanma yeri var. Burada da bir düğmeler var. İçine koyduğumuzda mı acaba buradaki ışıklar yanıyor? Düğmeler de çok güzel duruyor da. Bence güzel yapmış değil mi? Harker kur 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 kur. sekiz x luck'ta da hiçbir şey gelmez mi?
Anacığım.
Çok kötü bir şey Ömer bu. sekiz x luck oluyor. Hiçbir şey gelmiyor. Bari
Problemde Diagon Kamelos'un.
bari o din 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 ma din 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 gelsin.
Makine değişiyor.
Hadi. Hızlıca bakacağım, hızlıca bakacağım. Yenilendi. Uf, çok iyi trallarıyla. Ağzım değil. Hadi ya. Nükleer dinosaur'a ihtiyacım var. Çıksa çok güzel olur. Tek isteğim şu anda nükleer dinosaur.
Ya gene yapamıyoruz.
Değil mi Ömer? Aşırı güzel duruyor Trallalero.
Evet.
Aa, bitiyor Ömer. Umarım eğlenmişsinizdir diyor.
Bitiyor mu?
Birazdan bitiyor, birazdan.
Bitti. Evet, tamam. Ne yazıyor?
Aa, Lavakka spamlıyormuş.
Ne yazıyor?
Lavakka. Ömer Lavakka'yı al. Bence Lavakka'yla da bir şey yapabileceğiz. Neyi satsam, neyi satsam. Aşırı önemli her şey. Ee, mecburi.
Bir de altın şıpanladı.
Ama Udin'de satasım yok ki. Dur. Neyi satabilirim? Abi mecburi. Dul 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 dula veda ediyoruz. Görüşürüz dul dul. Ha- Hayır yapma, sakın yapma. Elini şıklatacak Ömer. Elini şıklatacak Semih.
Ne yapacak?
Elini şıklatacak Semih. Hayır. Lavakka gidiyor. Lavakka gidiyor.
Hayır.
Aldın mı sen?
Ben aldım.
Oğlum Lavakka gidecek.
Lavakka gitti. Lavakka gitti. Allah'ım ya Rabbim.
Allah'ım yarabbim, yavakka gücü yapabilirdik ama bir yavakka hemen sildim, yanlış sildim.
Oha, Semi geldi tekrardan.
Ben şimdi yedireyim.
Parmağını şıklatacak.
Aa, yine geldi. Şak. Ben yedirdiğim için beni sevdiği için ben galiba yedirdiğim için
Ömer yedir. beş tane daha lazım. beş tane daha.
geri geldi.
Ben Udin Dindin'i satsam mı bilemedim.
İyi, sen de yedirin.
Yediremiyorum ki. Bir şey satmam gerekiyor. Ne satsam? Ne satsam? Ömer şu köpeği satıyorum.
Abi, aa Domuz Ahmet.
<laughs> Oo, Ömer'de Ömer'e bak. Ömer hızlıca yedirmemiz gerekiyor.
Biz ona Domuz Ahmet diyoruz.
beş dakikası var. Ben yedirmeye başlıyorum.
Ben de yediriyorum.
Bununla e, yukarıdaki yerini değiştireceğim. Çünkü daha kolaylıkla koyabilmem için. Hadi bakalım. Trippi troppi, trippa trippa. Dung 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 sahur. Tipe bak. Çok garip duruyor.
Genç, ben yapayım ben.
Sen ne yapacaksın?
Son, sonuncu derbeyi ben yapayım.
Tamam, ben sana haber ver. Sonuncu evet, dur. Benden al, benden al. Bak bana gidiyor. Gel.
Yok bende var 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 bende.
Hadi güzel bir şey çıksın. Bak gene vurmaya geldik ha.
Üçten güzel bir şey çıksın.
Bunlar.
Eğer güzel bir şey çıkarsa emeğimiz boşa gitti hiç. Eğer güzel bir şey çıkarsa.
Evet Ömer. Bakalım.
Aa,
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Al işte ya.
ya taco.
Son anda. Aa, ne çıktı?
Ah.
<laughs>
Gene tipi taco.
Aa, Bubblegum geldi. üç mutasyonu var. Aşırı iyi. Hadi bakalım.
Tipi taco.
Hadi bakalım bir tane daha mutasyon. Alma alma sakın. Hadi bir tane daha mutasyon.
Tipi taco.
Yerin, yerin içine girsin.
Tipi taco.
Yerin içine girsin. Tek isteğim o.
Ama sen alacaksın bunu bak.
Alayım mı? Yarış yapalım mı?
Yengeç vursun ya.
Kim alacak diye. Tamam dur, biraz daha yaparız. Ben alacağım.
Ben alacağım.
<laughs> Ben alacağım, izle izle bak. Abini izle.
Hayır. <laughs> Hayır.
Rol.
Aa, geçmiş olsun.
Ya.
Geçmiş olsun. <laughs>
Yürü git.
Aldım. Aldım. <laughs> Aldım.
Hile. Hile ama ya.
Tamam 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 tamam. İstiyor musun? Al. Al benden al. Benden al.
Küstüm ya, ben seninle küstüm.
<laughs> Küsme küsme. Gel al gel.
Yok küsmeyeceğim ya.
<laughs> Tamam tamam.
Küstük ben seninle.
Özür dilerim. Gel sana hediye, ne istiyorsun?
Bırak beni. Küstüm ben.
Base'imden istediğin bütün her şeyi vereceğim.
Lagına evet tamam.
Ama bir şey harici, bir şey harici.
Ben yetmiş kattan alacağım.
Ne istiyorsun? Bu yok, bu yok, bu yok.
Yukarı yukarı yukarı.
Bunu söyleyeyim.
Bunu kesinlikle alacaktım. Ya yürü git ya.
Tamam, ne istiyorsun harbi?
Onu alacağım. Kanka onu alacağım ya. Gerçekten onu alacağım.
Vallahi en iyi petini çalarım. En iyi petini çalarım.
<laughs>
En iyi petini çalarım, ağlarsın.
Oo bak seni tutarım.
Çalayım mı? Ben şimdi çalmaya gidiyorum. Seni tuttum. Özür diliyor musun? Özür diliyor musun? Ömer?
Özür diyemiyorum.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Özür diliyor musun? Onu söyle. Yerin açılacak birazdan.
Özür diliyor musun?
Hayır ya oğlum.
<laughs>
Ama bak ben arkadaşlara açtım, sen açmadın. E ne oldu Ömer? Girebiliyor musun?
Hayır.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeterdi. Bizi lan bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Asıl hayret. <laughs>
Daha fazla video gelmesi için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Asıl.
Gel bakayım Ömer sen.